Evet, dün bir gece yarısı kararıyla da ülkenin kaynaklarını tüketmeye, borçlarını katlamaya devam eden bir iktidarla karşı karşıyayız. Yine bir gece yarısı kararnamesiyle Merkez Bankası'ndan 3 kişi daha görevden alındı. Bir de Para Politikaları Kurulu'ndan. Yani bu iktidar Merkez Bankası'nda görevden alma meselesine doyamadı. Sorsam şimdi kaç Merkez Bankası Başkanı değişti son 2 yılda diye doğru rakamı söyleyemezler. Çünkü sürekli bir hareket var. Ama bu sefer başkan değil başkan yardımcıları değişti. Dikiş tutmuyor. Dikiş tutmuyor. Çok açık ve net bunu görmek lazım. Ve bütün bu hamlelerin hepsi doların rekor üstüne rekor kırmasına yarıyor. 9.19'u gördü dolar. Peki dolar 9.19'u görünce ne oldu? Türkiye'nin bir gecede dış borç miktarı 58 milyar Türk lirasından fazla artmış oldu. Yani Türk lirası tarihinin en değersiz dönemlerini yaşıyor bu iktidar sayesinde. En değersiz. Pula çevirdiler parayı, resmen pula çevirdiler ve ağzınızdan çıkan her sözle ve yaptığınız her politikayla bu ülkenin halklarını biraz daha yoksullaştırıyorsunuz. Türk lirasını biraz daha değersizleştiriyorsunuz. Bak hiç şey demeyin. Hani dolar uluslararası piyasalar falan öyle değil. Dolar uluslararası piyasalarda baktığınızda gelişmiş ülkelerin para birimleri karşısında değer kaybediyor şu anda. Yani Euro'ya baktığınızda böyle, Avustralya dolarına baktığınızda böyle, Yeni Zelanda doları, İsviçre frangı, İngiliz sterlini hepsine karşı dolar değer kaybetmiş. Türk lirasına karşı dolar değer kazanmış diyorlar. Değil. Türk lirasını siz değersizleştiriyorsunuz esas itibariyle ve bu ülkenin halklarının ekmeğinden her ağzınızı açtığınızda bir parça daha kopartıyorsunuz. Kaybedenler belli. Halk yoksullaşıyor, para pul oluyor. Milletin açlığı ve yoksulluğu her gece yarısı kararnamesiyle biraz daha büyüyor. Peki soruyoruz ya, kimlere kazandırıyorsunuz, kimlere? Halk bunu bilmek istiyor. Kimlere kazandırıyorsunuz bu yaptıklarınızla? Siz biliyorsunuz, halkın da bilmesi hakkıdır. Bunun açıklanması gerekiyor. Bunu bir kez daha vurgulamış olalım. Şimdi Irak Başbakanı Mustafa El-Kazimi ülke sınırları dışında en zorlu operasyonlarından birini gerçekleştirdik dedi ve bu operasyonda IŞİD'in eski lideri Ebu Bekir el-Bağdadi'nin yardımcısı ve örgütün kasası olarak bilinen Sami Casim'in düzenlenen gizli operasyonla Türkiye'de ele geçirildiğini duyurdu. Sonra biraz düzeltildi bu haber. Doğrudan Türkiye'de değil de Türkiye'nin kontrol ettiği Suriye topraklarında ele geçirildi dendi. Fark etmiyor. İster Türkiye'de, ister Türkiye'nin kontrol ettiği
Açalım.
Fark etmiyor. İster Türkiye'de ister Türkiye'nin kontrol ettiği Suriye topraklarında olsun. Ne demekse o Türkiye'nin kontrol ettiği Suriye topraklarıysa orada ele geçirilmiş. Şimdi tabii Bağdadi de biliyorsunuz hani nerede 5 kilometre mesafede öldürülmüştü. Sami Casim'in ne yaptığı biliniyor. Kasası olduğu, Maliye Bakanı gibi çalıştığı biliniyor. Bu ilk değil ama. Bakın iki Türk askerinin yakılma görüntülerini çektirip sosyal medya aracılığıyla yaydığı öne sürülen kişi de Ömer Yetek isimli, Türkiye'de ticaretle uğraştığı ve İstanbul Ticaret Odası kayıtlarında 3 şirketi olduğu ortaya çıkmıştı geçtiğimiz günlerde. Başka örnekleri de var. Saymaya devam edebiliriz. Ebu Taki Al-Şami kodlu Türkiye kökenli kişinin uzun süredir Bursa'da bir doğalgaz şirketinde çalıştığı ortaya çıktı ve yakalandı. Elazığ'da operasyon, İstanbul Esenyurt'ta operasyon, Urfa'da, Sakarya'da, Ankara'da,
Açalım.
ülkenin her tarafında IŞİD'liler yakalanıyor. Ya nasıl geliyor bunlar Türkiye'ye? Nasıl giriyor da burada ticaret yapıyorlar, çeşitli yerlerde çalışıyorlar, dolaşıp eğleniyorlar? Nasıl oluyor bu? İktidar bu sorunun cevabını bugüne kadar vermedi. Tabii yakalıyorsunuz da yakalananlar Türkiye'ye nasıl giriyor? Biz bunu soruyoruz. Siz niye yakalıyorsunuz demiyoruz. Yakalayın da Türkiye'nin sınırlarını bunların hepsine niye açtınız? Niye bunların hepsini Türkiye'ye aldınız ve almaya devam ediyorsunuz? Esas itibariyle bunu soruyoruz. Bunu soruyoruz ve sormaya devam edeceğiz. IŞİD'le girdiğiniz bu ilişkileri neden bu şekilde sürdürüyorsunuz hala diye merak ediyoruz. Bunu sormaya devam edeceğiz. Şimdi üçüncü değinmek istediğim bir konu var. Aslında mesele biraz komedi konusuna da geldi. Sayın Cahit Özkan, bak mikrofonunuz açıldığı zaman oradan konuşursunuz. Biz de
Tamamlayalım lütfen. Sayın Özkan, size de rica ediyorum.
toparlıyorum. Yani siz oradan konuşursunuz, biz de
Tamamlayalım lütfen. Sayın Özkan, size de rica ediyorum.
toparlıyorum. Yani siz konuşun, bize gerekirse cevap veririz. Hani öyle laf atmakla yapmayalım bu işi, biliyorsunuz. Bu iyi olmuyor yani. Şimdi biraz komedi konusu haline geldi ama iz sürmeye devam ediyoruz. Bir tanesi daha yakalandı faillerden. Biliyorsunuz Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı, sizin başkanınız dedi ki bu Avrupa'da durum felaket, yoksulluk, diz boyu, millet sıraya girmiş, açlar, Almanya'da, Fransa'da yiyecek bulamıyorlar. Çok kötü durum var dedi. Allah Allah, biz de merak ettik nasıl oluyor bu acaba diye. Böyle olmadığını biliyoruz. Hani bir kuyruklu yıldız yalanı gibi bir şey. Şimdi iz sürüyoruz ya, Bilal Erdoğan oğlu demiş benim uzmanlık alanım, doktor alanım Avrupa. Eyvah eyvah. Avrupa diye bir şey kalmayacak. Müthiş bir tespit. Şu anda Avrupa'da seçimler yapılıyor. Hükümet kurulamıyor ülkelerde. Ülkeler birbiriyle kavga içinde. Avrupa'da
Sayın Oluç, son kez açıyorum. Buyurun.
ülkeler birbiriyle kavga içinde. Avrupa'da lider denilecek bir tane adam yok. Allah Allah. Bunlar inançsız toplumların yaşamaya mahkum olduğu meseleler. Yani müthiş tespitler. Avrupa uzmanı demek ailede bir Avrupa meselesiyle ilgili çok ciddi bir bilgi üretilen bir merkez bulunmuş vaziyette. Ya lütfen uyarın. Bak genel başkanınızdır, genel başkanınızın oğludur. Böyle laflarla gayri ciddi bir ortamı bu kadar desteklemesinler. Yani hoş değil çünkü oğlu bunları konuşuyor. Avrupa'da lider yok, hiç kimse kalmamış, adam yok filan diye babası Avrupa ile ilişkileri geliştirmeye çalışıyor. Avrupa'nın parçasıyız diyor. Avrupa Birliği'ne mesajlar gönderiyor. Yani bu kadar aile içi uyumsuzluk biraz fazla. Türkiye'nin ciddiyetini tamamen ortadan kaldırıyor. Ya siz de biraz ciddi olun diye uyarı yapsanız iyi olur diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyorum.
Mavi vatana göz diken darbeci Hafter'in Libya'da yerle yeksan edilmesi, Dağlık Karabağ'ın özgürleştirilmesi, milyonlarca yılda oluşmuş doğal gazın yine bu dönem içerisinde keşfedilerek milletimizin hizmetine sunulması.
Açıyoruz, açıyoruz.
Ayasofya, Taksim Camii, şehir hastaneleri, binlerce kilometre duble yol. Hamdolsun böylesi bir salgın, küresel afet ve doğal afet sürecinde Cumhurbaşkanımız liderliğinde hayata geçirildi. İnşallah milletimizden güç alan ve milletimize hizmetkar olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle bu aziz ve necip millete nice büyük hayırlı hizmetleri, icraatları ortaya koyacağımızı ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Bu hafta içinde Libya'dan bir heyet geldi bu meclise ve görüşme yapıldı mecliste. Adalet ve Kalkınma Partisi temsilcileri de o görüşmenin içindeydi. Resmi bir heyet geldi ve o resmi heyet sizin bu Libya'yla imzalamış olduğunuz anlaşma için ne dedi biliyor musunuz? Kayıtlara geçti o görüşmede. O anlaşmayı siz yanlış insanlarla imzaladınız. Onun geçerliliği yoktur. Libya'nın iç işlerine karışmayın dediler. Burada bu meclis çatısı altında hani Hafter'le ilgili söylenenlere hitaben bunu da kayıtlara geçmesini istedim. Teşekkür ediyorum.